Bakalım ne kadar beste biliyorsun. Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Pembe masallarım vardı benim seninle. Gidiyorduk arka mahallelerde el ele. Yolu uzatırdık ya, hatırladın mı senle? Gömleği aşk zaten masallarda ya da uzun romanlarda, Leyla ile Mecnunlarda. Zararlı maddeden beter diyor gözlerin. Kafamı kıyak yapardı masum gülüşlerin. Düşüşlere sokuyordu beni o sözlerin. Tribe girdim ulan harbiden neden gittin? Bir yanımda maddeler, diğer yanımda kahpeler. Seni hiç bırakmayacağım diyenler şimdi neredeler? Söylemeye gelince hepsi beni çok sevdiler. Yarı yolda bırakıp siktir olup gittiler.
Zaman dururdu, akmaz olurdu. Sen bana, ben sana doyunca kapandı.
Alo efendim kuzen. Ne yapıyorsun kuzen? Oturuyorum PC5 aldım yeni kendime PC5. Sen de istiyor musun kuzen? Getireyim mi sana? Burada çok ucuz 500 euro kuzen. Sana Hanuta getireyim bir sürü. Orada çok pahalı, burada çok ucuz kuzen. Sana getireceğim kuzen, görüşürüz. Kendine iyi bak. Dankeschön kuzen.
Konuştuğum çocuk vardı ve bana dedi ki, iyi ki sağlık meslekte okumuyorsun. Sağlık meslekte okuyan kızlar beni çok üzüyor. Parol. Anatomi. Aferin.
Hayaldi gerçek oldu. Tek bir şey söyleyeceğim. Hayallerinizin peşinden gidin. Sonucu ne olursa gidin ve hayat çok kısa. Birbirinizin kalbini kırmayın.
Şu dilimi sik.
Arkadaşlarımla havuza yüzmeye geldik. Nefes yarışı tutalım dedik arkadaşlar. 45 dakika oldu, hala nefeslerini tutuyorlar. Arkadaşlar yendiniz, çıkabilirsiniz.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir.
Şşt yavru. Не бывает красива девушка, бывает меже водка.
Yine baştan yine sar baştan.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular.
Rain is falling like rhinestones from the sky.
Ay ağzına sıçın.
Ay lekine leylekine amremine vay vay. Ay lekine lelekine bu kamala bavê min tu aziza dilê min zerî bextê bavê te me. Ay lekine lelekine bu kamala bavê min tu aziza dilê min zerî bext.
Kimin ateşi bu? Aşkım, aşkım. Ananı satayım. Lan. Şşt. Hey. Hey. Ananı satayım. Şşt. <laughs> Öldü mü lan? Lan. Şşt. Lan. Ağzını tüküreyim. Ay dişlere bak. Şşt. Gerizekalı, aklımı aldın, öldü sandım. Tamam ya, tamam aşk.
Lekemeri lekemeri yeah.
Belcim belcim ey sen diyor diyor diyor.
We is ghost. We are the ghost ghost.
İnşallah şakalamamışımdır.
My boys won't hesitate to run up on your boy. 엉덩이 빡빡빡.
Arkadaşlar bakın, bunu buradan söken orospu çocuğu yaşamayı hak etmiyor. Onun ben mezarını sikeyim.
Nur demiş ki bu resmi Galata'nın önünde yapabilir misin? Tabii ki de yaparım kardeşim.
Baba yak, hadi bir sigara daha.
Herkese merhabalar efendim. Sevenleri buluşturan TikTok'un şovcusu Şopar geldi. Her zamanki gibi fotoğrafımın arka planını ayırıyorum ve fotoğrafta bulunan küçük hataları düzeltmeye başlıyorum. Bu kısımda yengemizin burnunda birazcık düzenleme yapıyorum arkadaşlar. Ve takipçilerim adına bir bilezik de ben hediye ediyorum kendilerine. Güle güle harcasınlar. Yengemize bilezik taktık, eniştemize de bir saat hediye etmesek olmazdı. Şöyle güzel bir Rolex yakışır dedim ve yerleştirdim. Son kısımda ise renk uyumunu yapıyorum ve sonuç.
Çok güzel.
Ananı sikeyim.
Is that thought you want a cuff? Is that thought you want a cuff?
Gon' flirt in front of her nigga. She like Fago, you getting bigger. I remember when you was a little nigga. My hair got stripes like that boy Tigger. No, you don't be for no trigger. Don't wanna have to pick up on nobody.
Aşka yürek gerek anlasana, her defa yanıyorum ama gitmeliyim. Yaranı
بينا حياة، طول ما بينا حياة، قلبي رافض يسمعني، قلبي رافض.
Don't forget us, don't forget us, don't forget us, don't forget us. Wanna feel alive outside. I can't find my fear.
Isn't it lovely? All alone.
Ama özel diyorum ya, özel, özel, özel.
Tamam, ne özel olabilir bana söyle, neyin özel?
Çok özel.